Helal olsun vallahi o savcıya. Bir yerde görsem helal olsun sana diyeceğim. Çünkü sen yemin ettin, aha o emekli ikramiyesinden bir kuruş nasip etmeyeceğim bu eve.
Ya bir güne bir günde şu adama hak ver. Allah taş mı yapar?
Yapar. Çünkü ne zaman ben haklıyım desen, buyurun Şırnak, buyurun Bitlis dediler. Yetti gayrı. Halına dur, otur oturduğun yerde hoca efendi.
Nazife!
Ne?
A kuzum, şu haplarımı getir de sofrada yutuvereyim ben.
Ana aha orada hapların, git kendin al.
Mavi ne renk bilemedim ben.
İpliği iğnenin deliğinden geçirmeyi biliyorsun da mavi mi bilemiyorsun?
Hocam ne oldu? Var mı bir gelişme?
Bakacağız çaresine Cumhur, bakacağız. Gel yemek yiyelim.
Hocam afiyet olsun. Başkan dozerle yolu genişleteceğiydi. Onu arayacağım. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi. Hadi.
Millet deli hasret biz akıllı ya.
Bacanak şimdi sen kesin garanti yaparım diyor musun?
Garanti.
Peki bacanak sen daha önce heykel yaptın mı?
Yaptım bacana.
Kim yaptın?
Kendimi.
Allah Allah, insan kendi heykelini niye yapar ki?
Çarşının ortasına dikeceğim.
Şimdi sen kaça patlar diyorsun?
Çimentosu, kumu, alçısı, sonra mermeri, bir de işçiliği. bin beş yüze yaparız.
Ne yaptın ya? Kır şunu bacanak biraz, kır Allah aşkına.
Bravo bacanak. bin beş yüzden aşağı Atatürk büstü mü olur?
Allah Allah! Ulan solcu değil misiniz? Hepiniz Atatürk'ten getiriyorsunuz. Anam avradım olsun ya. Bu ne ya? Allah Allah. Buyur hocam.
Haceli, neredesin oğlum? Denizde mi?
He. Tamam tamam. Tamam gelirim gel. Tamam tamam gel. Gel, gel. Geliyor geliyor.
Hop yavaş, yavaş.
Atla hocam atla.
Atla. Kıs be oğlum şunun sesini, kıs be.
Ne tarafa hocam?
Sür hadi sür.
Ay ne tarafa?
Leş gibi rakı kokuyor.
Ya benim bir iş görüşmem vardı da iki duble yuvarladık tabii.
Gene kimin başını yaktın?
Altı parlak ısmarladı ya. Ne tarafa hocam?
Sür hadi sür.
Ne haber lan kerhaneci?
Oğlum yavaş. Ay!
Ulan oğlum, domuz malı mı bu? Devletin malı, devletin! Sabahtan akşama kadar içip içip durursun. Zerhoş! Zerhoş!
Ya hem rakı sofrasından kaldırıyorsun hem söylenip duruyorsun ya. Yetim miyim ulan ben? Benim cebime bir gram mı var be?
Arkamdan konuşup konuşup durma. Git uyandır şunu. Git uyandır. Biri uyur, biri içer. Sayıyla mı verdiler ulan sizi bana?
Kalk ulan! Kalk!
Sabah çamaşır, akşam bulaşık. Yetti gayrı. Bundan sonra kim pisletirse o yıkasın. Bu devirde çamaşır makinesiz ev mi kaldı be? Hiç.
Gözüm görmez benim. Gözüm görecek olsa <laughs> çamaşır, bulaşık. <laughs>
Hadi ben gittim. Benimle işiniz var mı?
Bak bir. Bir bak. Bir kağıt düşürdün oraya.
Ana senin gözlerinde gördüğü yoksa biz iyice körüz vallahi. Ya iyi bir bilgisayar daha bulup buna bir baksak mı?
Ya baba e-bilgisayarla ne alakası var? Kayıt yok bunda.
E onun için diyorum ya, bir iyi bir bilgisayar belki gösterir bu.
Bana bak, bu oğlanı da takma peşine. Aa, elleme oğlum, ne yapacaksa yapsın kendi. Delinin peşine düşülmez.
Motorla işin var mı?
Hocam günaydın. Lazımsa alacağım motoru. Ben biraz daha yatacağım. Bütün gece sivriden, sıcaktan saniye gözüme uyku girmedi.
Adil Sümbül Hoca adalet sistemine veryansın etti.
Mo, mo, be, mo, be.
Ya oğlum ver şunu ya. İlkokulu on iki senede çıktın ya.
Dur bir iki dakika ortak. Mo, B, S, M B S kamerası kaydetmese de polisin kendisine kaba şiddet uyguladığını belirtti. Gerekirse başbakana kadar olayın takipçisi olacağım dedi. Hayala bak. <laughs>
Ortak Kur'an çarpsın yapar hocam.
Hoca var ya o polisin osuruğunu düğümler.
Ulan arkadaş çoluk çocuğun maskarası olduk ya.
Hayırdır ortam?
Ya yarı bacağım kadar etmez çocuklar. Birer vursam yarısı boşa gider. Arkamdan lakap takmışlar. Yok efendim reisi cumhur aşağı, reisi cumhur yukarı. Milletin işini görüveriyoruz ya başkanla.
Olur o kadar ortak, kafana takma. Ortak şu gözlüğü ver de bir yarım saat şeklimiz olsun be.
Ya başlayacağım şekline ha.
Bir ada çayı ver bana.
Hoca...
Bu ne ki be? Ada çayı ver, ada çayı.
Tamam hocam.
Ne oluyor oğlum? Zil çalmadı mı ta?
Günaydın hocam.
Günaydın Esat.
Nasıl oldunuz?
İyiyim Esat, iyiyim.
Geçmiş olsun.
Hocam şekersiz çay. Aferin, böyle devam et.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Merhaba hocam. Geçmiş olsun hocam.
Vallahi ta geçen bir şey yok hocam.
Hocam al bir çay. Sen de bize zehirle kendini.
Ada çayın yok mu?
Yok vallahi.
Ver o zaman zehirlenelim.
Şeker?
Şekersiz içtiğimi öğrenemedik mi daha?
Hocam ne yaptın işi? Hacali kayıtları aldı dedi.
Ondan bir şey ütemedik. Mu, mu, mu B S'de kayıtlar eksikmiş.
Allah Allah. Ya hocam sende var bir şansı kırıklık ama.
Bende değil kırıklık hocam, bende değil. Onu delil saymayan savcı da hakim de.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Guten Tag.
Ya hocam, ben sana söylüyorum. Bak konuşalım bizim şu başkanıyla. Gitsin konuşsun bir milletvekiliyle. Binelim akşamdan otobüse, alırız kutu biralarımızı. Afyon'da bir mola veririz, çorbamızı içeriz. Sabahına Ankara'dayız. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benimle yolculuk etmenin tadına varan adam gittiği her yere beni zorla götürmeye çalışır, sana söyleyeyim ha.
Ondan askerlik hariç ilk sınırından geçmedik.
Niye? Ankara dediğin altı yüz kilometre oradan.
Ankara'da dayın varsa altı yüz kilometre acele. Eğer dayın yoksa Ankara Kaf Dağı'nın ardında.